Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şu tarafa bak. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. De. Şuraya bak. Esselamu Aleyküm ve Essela.
Bilmiyorum ben.
Bilirsen de şimdi sen ben diyeceğim, ezberleyeceksin.
Bilmiyorum.
Zaten bilmiyorsun. Da ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten.
Bilmiyorum.
Kız bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Kız zaten bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Tamam bilmiyorsun. Küs. Direkt direkt. Al izlemeyeceksin sen. Sen de ben izleyeceğim.
5 kere 5.
51.
Aferin. 3 kere 3.
4.
Aferin lan. 1 kere 1.
2.
Aferin. 3 kere 5.
8.
Aferin. 9 kere 1.
11.
Aferin. 2 kere 2.
4.
Aferin lan. Aa tamam. Hadi. 10 kere 10.
15.
Aferin. 3 kere 5.
3.
Aferin. 1 kere 1.
2.
Aferin. 10 kere 10.
15.
Aferin.
Bünyamin'i seviyorum.
Bünyamin'i mi seviyorsun? Ama ben seni oradan kaldıracağım.
Ben de bunu seviyorum. Bünyamin'i de seviyorum.
Bu sınıfta Bünyamin dışında kimseyi sevmiyor musun sen? Bekir'in yanına geç otur.
Onu da seviyorum. Bunu.
İsmail'in yanına geç otur.
Onu sevmiyorum ya.
Yavuz'un yanına otur.
Bünyamin'i seviyorum. Benim onu.
Bir tek Bünyamin'i mi seviyorsun sen? Belki Bünyamin seni sevmiyor.
Seviyorum ama.
Bünyamin seni sevmiyor belki. Bünyamin seviyor musun? Bak, bak ne diyor. Bünyamin seviyor musun Meri'yi? Ha?
Ben kandırıyorum.
Seni kandırmıyor, sevmiyor seni.
Ben kandırıyorum.
Karşılıksız sevgi bu, sevmiyor lan seni.
Ben kandırıyorum.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama
<laughs>
Evet. Eline tebeşir al. Aldın mı? Hadi E yaz bakalım bize. E. Aferin Samet. Büyük E yaz. Samet. Büyük E yaz oğlum. Büyük E. Ama o küçük E Samet. Büyük E yaz bize. Büyük E.